Değilim ya da öyle bir şey ama sen varken hep böyle hissettim, böyle hissettim.
Ben senden bir adım öteye bile gidemem. Sevda bu, başka bir şey diyemem. Her sabah daha bir aşık uyanıyorum.
Onu bir görseniz sanırsınız ki o bir deniz. Ama yanılırsınız. Çünkü o benim güneş sistemim, alacalı bikinisinde saklı.
Üç yumurtayı kırdım önce, portakal dilimledim ince ince. Göz kararı da biraz süt kattım, kalktım. Sana kek yap.
Apple, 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 apple.